VGA, IBM tarafından son olarak geliştirilen video standartıdır. VGA'nin ardından 8514 gibi başka ürünler de piyasaya sürülmüştür. Ancak VGA bir standart olarak kabul edilmektedir. Ve son yıllarda bilgisayar piyasasında çok duyulan bir isim daha var. Super VGA. Mesela elimde tuttuğum bu kart bir Super VGA ekran kartı. Yardımcı video işlemcisine sahip ve IBM uyumlu. Gelin birlikte bu VGA kartın neye benzediğine bir bakalım. Kartın üzerinde birbirinin aynı olan 8 adet çip ve bir o kadarını daha ekleyebilmek için boş yer var. Daha sonra göreceğimiz gibi bu çipler video kartın belleğidir. Birçok insan bunun farkında değildir ancak tüm video kartların üzerinde bellek vardır. Bu kartın üzerinde şu anda 256 KB bellek mevcut. Daha gelişmiş kartlarda 1.2 ve hatta 8 MB'a kadar bellek bulunabiliyor. İşte bu belleğe Video RAM adı verilir ve sistemin normal RAM belleğinden farklıdır. VGA kartlı 640K'lık bir sistem genellikle 640K kullanıcı belleği ve 256K video belleği olan bir sistem demektir. Peki video belleği ne işe yarar? Sistemin o anki ekran görüntüsünü tutar. Bu görüntü işte burada gördüğünüz VGA çipi tarafından işlenir. Çünkü ekran kartı monitöre saniyede 60 veya daha fazla ekran izleme sinyali göndermelidir. Ve burada gördüğünüz DAC adlı bu çip de sayısal işareti analog işarete çeviren bir dönüştürücüdür. Bu çip VGA çipi için gereken analog işareti üretir ve işaret burada gördüğünüz 15 pinlik VGA konnektörü ile dışarı verilir. Bazı VGA kartlarda bunun gibi 9 pinlik bir konnektör de bulunabilir. Ve son olarak kart üzerindeki ROM'lara da bakalım. İşte burada ve üzerindeki numaralarda versiyon numaralarını göstermekte.